Evet sevgili izleyenlerimiz, yine Kuğulu'dayız. Kuğulu'da e, bugün olmamızın sebebi ise kuğularımız. Kuğularımız ne yaptı Abdullah abi? Yavruladı değil mi?
Dört tane, dört tane yavrumuz oldu yeni.
Heh.
İyiler maşallah şu an.
Burada kuğu yetişmez diyenlere inat yavruladılar mı yani?
Yani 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 ikinci bir yavruyu tekrar alacağız Allah izin verirse.
<laughs> Hı?
Yazın ortalarında falan tekrar yine kuluçka yatacak.
Şey mi? E, yılda iki defa değil mi?
Yılda iki sefer yatar. Yılda iki, yılda iki defa.
Tamam. Evet, bu bilgiyi de almış olduk Abdullah abimizden. Şimdi bizim ekip tabii ki Abdullah abiyle birlikte adaya gidecekler.
İki defa yatar.
Yavruları sizler için görüntüleyecekler. Benden bu kadar diyoruz. E, tabii ki görüntüleri izlerken e, devam edeceğiz. Evet, ekibi adaya gönderiyoruz. Evet efendim, şimdi e, öyle bir yerdeyiz ki tabii ki adanın karşısında e, burada görüntüleri tespit etmeye çalışıyoruz. Hava şartları el vermediği için adaya gidemiyoruz. Diğer e, kuluçkada yatan e, ördekler değil mi abi?
Kazlarımız var.
Kazlar, ördekler.
Kazlarımız var.
Onlar var. Şimdi bu alet hep bana doğru dönüyor abi. <laughs> Seni almıyorum. Evet, e, şimdi tabii ki bunları almak istiyorduk sizler için. Ama bugünlük bu kadar olacak herhalde. Yavruları zannedersem öbür tarafta görürüz yine değil mi abi?
Orada karşı taraflarda var.
Biz biz bu tarafa geldik, onlar o tarafa gitti. Ha ha ha, uçuyorlar İlker bak.
Bunlar orada.
Evet, ördeklerimiz. Oo. Bak hala uçuyorlar, ne güzel. Hayat bunlara güzel abi. Değil mi? Algı yok, vergi yok. <laughs> Evet, aynen.
Şimdi aşağı gitse saçma korkusu var.
Hı.
Soğuluya gitse saçma ama burada her şey, yani yiyecekleri var.
Evet. Burada yok tabii ki öyle bir şey. Her şey var.
En azından bir sıkıntı görmüyorlar.
Evet. Evet sevgili izleyenlerimiz, yani tabii ki adaya da çıkmak isterdik ama bu hava şartlarında o iş biraz zor olacak. Dolayısıyla alabileceğimiz yine görüntüleri temin edeceğiz. Yavruları da yakından şöyle bir görüntülediğimiz zaman bugünkü bu çalışmamızı da burada noktalandırmış olacağız. Tekrar bir programda görüşmek üzere.